Tasarruf yapıyoruz. Yine de memnunuz ekonomiden. Yine de kötü diyoruz ama yani. Kötü yani ekonomi ama idare etmeye çalışıyoruz Allah'a şükür.
Peki düzel
Ekonomi çok iyi abi.
Yani yurt dışında rahattım daha doğrusu. İstediğim iş yapabiliyordum.
Tüm yılını, tüm ömrünü bir sigortalı işe bağlamazsa, bir şeyler yaparsa herkes kazanır.
Hem orada okuyordum ben. Okuduğuma rağmen yine de istediğimi alabiliyorum. Ama şu an çalıştığım halde hiçbir şey alamıyorum.
14 yaşındakilerin aklına bunlara
harçlığını alabiliyor mu? Enflasyonda paran eziliyor mu? Bunları bir düşüncelerini söylersin. Adam dolmuştur belki bir şeyler. Vardır aklında.
doldun mu?
Ne?
Yani kendi böyle yeter artık ekonomi sıkıldım bu hayattan falan diyecek
Böyle ekonomi.
Ya
bir şeylerim vardır illa ki hükümetin tasarruf şeyleri. Bir Twitter'da bakıyorsundur, bir Instagram'da bakıyorsundur, bir gazete okuyorsundur ne bileyim onlarla ilgili.
vallahi abi ne diyeyim? Ekonomiyle bir aram yok zaten.
Niye yok?
Çalışıyorum.
Çalışıyorsun. Ders mi
Çalışıyorum.
Çalışan adamın ekonomiyle işi olur zaten.
çalışıyorsun? Yani işi olur. Ders çalışıyorsan eyvallah ama normal çalışıyorsun.
Ders çalışmıyorum. Sadece hem çalışıyorum hem okuyorum.
Tamam. İlla ki bir cebine para giriyor. İlla ki bir harcama yapacaksın.
Cebime para giriyor. Ekonomi
Ekonomiyle aran olacak yani. Şimdi 1 liraya aldığın bir ürünü şimdi 10 liraya alıyorsundur belki geçmişte çalıştıysan bilgin vardır.
doğru söylüyorsun abi. Ya çok memnun değilim aslında. İstediklerimi alamıyorum doğru.
Evet, bu sıkıntı senin için.
Sıkıntı tabii. Ama yine de halimize çok şükür memnunuz.
Hı hı.
Geldiği para işte idare ediyoruz Allah'a şükür.
Tasarruf yapıyorsun.
Tasarruf yapıyoruz. Yine de memnunuz ekonomiden. Yine de kötü diyoruz ama yani. Kötü yani ekonomi ama idare etmeye çalışıyoruz Allah'a şükür.
Peki düzelme durumu olacak mı? Alınan tasarruf tedbirleriyle.
Yok abi.
Ya bir şey olmaz diyorsun. Sen daha çok çalışacaksın.
Bir bok olmaz.
Daha çok
Aynen. Ben şu an gelecek hedeflerim var. Ona çalışıyorum.
neler hedeflerin? Paylaşmak ister misin?
Araçlarla ilgili mekanik üzerinden hedeflerim var. Usta olmak.
Hı hı.
Yani ona çalışıyorum şu an. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz abi. Allah.
Okumayı bıraktın diyorsun. Baktın olacak değil. Herkes okuyor.
Hem okuyorum hem çalışıyorum. Mesleğimdeyim zaten. Ama yine de okuyoruz.
Ha tamam o zaman. En güzeli.
Aynen abi. <laughs> Ne diyelim başka? <laughs>
Ne diyeceksin? Hayır, memnun musun? Yurt dışı hayalin var mı peki? Gençlerin çoğu yurt dışına gitsek, gelsek şöyle bir.
Ben zaten yurt dışından geldim. Biliyor musun?
Hayır. Tamam o zaman kıyasla bakalım. Şöyle bir nereye gittin?
Ya yurt dışı buradan daha güzel abi.
Yurt dışının neresinde önce?
Yurt dışının gözünü seveyim.
Hangi ülkeye gittin?
Romanya'ya gittim.
Romanya. Ona yani şöyle Balkan ülkesine gidiyorsun. Ekonomik olarak bir kıyasladığında nasıl bir fark görüyorsun?
Yani yurt dışında rahattım daha doğrusu. İstediğim iş yapabiliyordum.
Hı.
İşte hem orada her şey ucuz. Daha iyi. Türkiye tabii.
Alım gücü iyi. Çalıştığını, hak ettiğini harcayabiliyorsun rahat bir şekilde.
Aynen. Hem orada okuyordum ben. Okuduğuma rağmen yine de istediğimi alabiliyorum. Ama şu an çalıştığım halde hiçbir şey alamıyorum.
Sadece para biriktirmeye çalışıyorsun.
Aynen para biriktirdim.
O da birikmiyor, eriyor.
Hatta şu an istediğim şey
Senin gittiğin ülkeye ben de gittim. Orada da ki oradaki durumla buradakiyle aynı. Bir fark yok sadece.
Ama alım gücü iyi diyor.
Orada da aynı şey. Yok, orada da aynı şey. Kendim gittim.
Farklı bir şey söylüyor.
Ya o zaman giderken de ufaktı. Bir şeyin farkında değildi. İstediği şeyi annesi babası alıyordu.
Ha, doğrudur.
Ben de oradaydım.
Mesela burada sigara fiyatını diyelim o zamanlar 20 TL'ydi, orada 40 TL'ydi. Oranın parasına göre ama.
Yıl kaçtı senin gittiğinde? Önemli olan o şu anki.
Yıl 2020, 19-20.
20, 20, 19.
Ya ben de o şeye göre söylüyorum. Şu anki durumundan da haberim var. Orada görüştüm, konuştuğum insanlar var. Mesela orada da ekmek fiyatı, su fiyatı, şu gibi, şu bu gibi fiyatlar orada da yüksek.
Artış var diyorsun.
Tabii artış var.
O zaman senin
Ama Avrupa'ya bağlı olduğu için euro olarak maaş aldığın zaman oranın parasına bozunca tabii yüksek bir gelirin oluyor.
burada gelirin oluyor.
Yok, burada öyle bir şey yok. Ben buranın parasını alıp bozamıyorum.
Orada olmuyor.
<laughs> Bozarsam
Ya hayır öyle demiyorum. Yani oranın parasını alıp burada bozdurduğunda daha yüksek bir gelirin oluyor.
tabii.
Öyle olunca da tabii daha rahat harcıyorsun.
Yani şu anda bile konuşuyorum. Bakalım işlerim hallolursa yine gideceğim.
Gideceksin yani.
Tabii
Sonuçta da ihracat yapmaya çalışıyorsun anladığım kadarıyla.
buranın zaten parasıyla bir gelecek kuramam.
TL tamam kimse
Ben kaç bir senedir ben araba alma hayali kuruyorum. Ehliyete girdim şu an. Yeni direksiyon dersinden geldim.
hı, tamam.
Araba almayı düşünüyorum. Piyasaya bakıyorum, bir ton para. Yok. Asgari ücretle yok.
Yani imkansız bir şekilde yani yanında bir yatırımın yoksa, ailenden bir şey kalmadıysa hayatta bir şey alamazsın.
Tabii. Yok.
Hayat kuramazsın. Demek ki biraz daha kötüyüz Romanya'ya göre, değil mi?
Tabii yok.
Mantık olarak baktığında bir tık
Yine hemen hemen aynı.
aynı mı diyorsun?
Tabii hemen hemen.
Orada da
Orası zaten
Şu an bakıyorum abi.
peki nüfus olarak çok iyiyiz. Şey olarak da çok iyiyiz.
orada nüfus da yok.
Yani nüfus da yok. Hani bizi o ülkelerin arasında olmamamız lazım, değil mi?
Tabii o ülkeye göre bizim şu an 100 sene, 150 sene ileride olmamız lazım ki onlar bizden 100 sene geride gelip bize eşitleniyor.
Tabii. Evet onu diyorum yani.
Hah.
Kötü bir durum yani bu bizim için.
Ya bu bizim için tabii kötü durum ama şimdi direkt şeye de bakmamak gerekiyor. Bu dış devletler, bizim devletimiz, sorunlar, sıkıntılar, onların yaptığı
Hı hı. Dış güçlere bakmayalım diyorsun.
dış güçlere bakmak gerekiyor. Bakmazsak da direkt şey olmaz yani. Kendi ülkemizi kötülen ha bir oyun var yani.
Yani bir Türkiye'de oyun oynanıyor o zaman. Öyle diyorsun.
Bir oyun var. Meyve, sebze, ondan sonra bakliyat gibi ihtiyaç olan şeylerin üzerinde bir oyun var. Bunu yapan ülkemizin başındakiler değil. Bunun ayrı bir ismini ha, onların şeyinde olan şerefsizler diyeyim.
Dışarıdaki güçler diyorsun.
Direkt kimse artık onlar.
Kimse artık onlar. O yüzden bu halde istiyorsun. Yani başımızdakilerin bir suçu yok kısacası.
Tabii. Ya ben konuyu onlara bağlamıyorum. Onlar hani takip ettiğim kadar elinden gelenleri yapmaya çalışıyorlar.
Yani bu tasarruf tedbiri senin için iyi bir şey diyorsun. Hükümetin aldığı.
Ya tasarruf konusunda bilmiyorum da şey yani demek istedim. Hani bu suçu devlete atmamak gerekiyor.
Tabii her şeyde onu atınca da işin kolayını bulmuş diyoruz.
Tabii.
Öyle olmaması lazım. Biraz da halk kendine bakması lazım.
Tabii. Aynen biraz hani bir süre olur mu, düzelir mi?
Fırsatçıları falan.
Hani düzelecek diyorlar ama takip ettiğim kadarıyla bu fırsatçıların hepsi elinde sonunda o kodese girecekler.
Ama ne zaman?
Ama ne zaman? İşte o günü o güne kadar idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Tamamdır, teşekkür ederim. Var mı senin söylemek istediğin bir şey?
Ekonomi çok iyi abi.
Neden?
Abi çalışanı iyi.
Arkadaş çalışıyor işte.
Abi o...
Ben memnun değilim.
Abi memnun değil. Bitti.
Abi vallahi ben çalışıyorum. Paramı da kazanıyorum.
Tamam, sen de kazanıyorsun. Bu da çalışıyor.
Ben de çalışıyorum.
Aranızda ne kadar fark vardır ki? 2 lira 3 liradır max diye tahmin ediyorum.
Yok abi. Çalışan adama para var abi.
Ya adam diyor ki para biriktiremiyorum diyor.
Benim taksit borçlarım var hatta.
Taksit borçlarım diyor.
Ben memnun değilim.
Kişiye göre değişir abi o.
Memnun değilim.
Benim için gayet iyi durum. Ya param var desen şu an param yok.
Sen demek ki güzel maaş. Tamam, güzel maaş alıyorsun o zaman.
Güzel 10 bin lira alıyorum abi.
Yani 10 bin lirayla ne yapabilirsin ki?
Ben de 10 bin lira alıyorum.
Tamam, genç olarak bir şey yapabilirsiniz tek başınız.
Aynen.
Stajyer olduğunuz için düşük alıyorsunuz.
Öyle düşük yani ama yani bugün bir ayakkabı 2000 lira 3000 lira.
Abi.
E bir de üstüne başına aldın 2-3 bin lira. Al 4000 lira kaldı.
Tabii abi orada haklısın ama dediğim gibi çalışana
Yemek yiyorsun 100 liraya şurada döner artık.
Başımdaki bile 600 lira abi, düşünsene yani.
Tamam işte o zaman neresi memnuniyet?
Maaşımın üçte biri.
Sen gelecek kuracaksın.
yok abi.
Sürekli böyle mi gidecek?
Böyle gitmeyecek tabii de abi.
Belki ailen sana destek çıkacak ya da sen ona destek çıkıyorsun 10 bin lirayla.
Ailem destek çıkıyor.
10 bin lirayla bir şey dönmüyor demek ki destek çıktığına göre.
Abi dedim.
Şimdi çalışsan tek başına
Benim aldığım maaşı bile ben aileme veriyorum yani. Kendim almıyorum. Ama istediklerimi de alabiliyorum yani.
yani düşün.
Veriyorlar da.
Alabiliyorsun ama böyle
Abi
İşte yetmiyor abi.
yetmiyor yani, bu maaş yetmiyor o zaman.
Şu an benim 30 bin lira bir taksit borcum var, biliyor musun?
şimdi
Yavaş yavaş kapatmaya şey yapıyorum. Kredi çekmiştik. Bir hayalim vardı, skuter alacaktım. Skuturu taksite bağladık. Onu işte yavaş yavaş.
Çalışıp daha da ödeyemedim bir scooter.
Çalış.
Basit bir scooter yani.
<laughs> Kaç aydır çalışıyorum, ödeyemiyorum hala.
Evet.
abi
He.
şimdi o konuda haklısın abi. Abinin de dediği gibi doğru. Devletlere her şeyi yüklememek lazım.
Ben ona yüklemiyorum. Ben ekonomiyi konuşuyorum.
Abi her kişi de biter.
Senin alım gücünden konuşuyorum.
Kişi de biter abi.
Kişi diyorsun aç da kalsın, şey de kalsın, tasarrufunu yapsın.
Kendisi de biter abi.
Her şekilde
Çalışan denen adam her türlü kazanır.
ticaret yapan mı, çalışan mı?
Her ikisi de abi.
Her ikisi her türlü diyorsun.
Nerede yayınlanacak?
Abi tüm hayatını bir sigortalı işe bağlarsa tabii bir şey olmaz.
YouTube'da. Halk Haber Ajansı.
Dediğim gibi abi tüm yılını, tüm ömrünü bir sigortalı işe bağlamazsa, bir şeyler yaparsa herkes kazanır.
Abi yine kazanıyorsun ama TL bazında. Mesela abi dedi ki euro kazansak daha güzel olur diyor. TL'nin değeri yok anladığım kadarıyla.
Olabilir abi. O konuda bir şey diyemem.
TL döndü. Yani bir de öyle o baksa. Şimdi makroekonomik düşünmek lazım olayı.
Çalışan adama var abi.